Sen gökyüzüne ilk bakışım, umuda uzanışım, sevdayla tanışışım, sen her şeysin bende. Gözlerimi açtığımda ol istediğim, hayata tutunma sebebim, yüreğimle sevişim, sen her şeysin bende. Bugünüm, yarınım, dünüm, yoluna serdiğim ömrüm, aynaya bakınca gördüğüm, sen her şeysin bende, meleğim.
Ne geceler ne gündüzler gördüm. En vazgeçilmez yeminlerden döndüm. Görmedim senin gibi, sevmedim hiç kimseyi. Sen vaktinden çok sonra gelen sevdalı bir yağmur gibisin. Çisil çisil gözlerimden. Sen çıldırmış şairlerin titreyen mısralarında bahsettiği o perisin.